Norm buat kapağı, yani yuvarlak buat kapağı nasıl takılır arkadaşlar, onu göstereceğim size. Şurada bir tane buatımız var. Yuvarlak buat kapağı. Şunun arkasında, bu buat kapağımızın arkasında şu yaylar var arkadaşlar. Bu plastiklerin bir tanesini ilk önce şuraya taktırıyoruz. Hafif bastırıyoruz. Çok fazla bastırırsanız kırarsınız arkadaşlar. Bir elimizle de burayı bastırıyoruz. Ve ittirip bir iki kere döndürüyoruz. Tamamen oturuyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer evinize boyacı sokmadıysanız daha bunları da bu buat kapaklarını da boyacınıza verin. Evinizde aynı renge boyasın ve daha sonra takın arkadaşlar. Şu anda bu boyalı değil, beyaz renk.